Merabalar arkadaşlar. Ben Okuyan Adam. Bugün sizlerle çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Padişahların ilginç özellikleri. Evet, yalnız başlamadan önce arkadaşlar, yeni açmış olduğumuz Instagram'ımıza okuyanadam.a abone olmanızı, takip etmenizi, oradan da güzel paylaşımlar yapıyoruz. Bilgilenmenizi önemli rica ediyorum. Ve videomuzu da lütfen sonuna kadar dinleyin. Gerçekten çok güzel edinebileceğiniz bilgiler söz konusu. Padişahların ilginç özellikleri. Osmanlı Devleti'ni yüzyıllarca yöneten padişahlar da bizler gibi insanlardı. Devlet yönetiminin yanında hobileri, fobileri yani korkuları, fiziksel özellikleri vardı. Sizler için padişahların bu özelliklerini araştırdım. 1. Osman Gazi. Devletin kurucusu Osman Gazi çok fazla farklı elbise giyerdi. Ancak bunun nedeni müsriflik değil, garip kurabayı sevindirmekti. Birisi elbisesine dikkatlice baksa hemen çıkarıp ona bağışlardı. 1. Murat. 2. 1. Murat. Mevlana'ya büyük bir sevgi ve saygı besleyen 1. Murat, suikastla şehit edilen tek padişahtır. 3. Yıldırım Beyazıt. Lakabını çok hızlı hareket etmesinden alan Yıldırım Beyazıt, İstanbul'u birkaç defa kuşatan isimdir. Suyu çok seven biri olduğundan Bursa Ulu Camii'nin içine şadırvan yaptırmıştır. 4. Fatih Sultan Mehmet. Türk tarihinin, ben de ayrıca suyu çok seviyorum. Türk tarihinin en önemli isimlerinden biri olan Fatih Sultan Mehmet'in haritacılığı özel bir ilgisi vardı. Arapça, Farsça, Yunanca, Sırpça ve Latinceyi bilirdi. Yemeklerini yalnız yerdi. Saraya bu adeti getiren kişidir. Ağaç, sebze ve çiçek yetiştirmeye meraklıydı. Zaman zaman sarayın bahçesinde bahçıvanlık yapmıştır. Sayıları unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an yazmıyor da zaten. Sırayla gidiyorum. Artık siz biliyorsunuz. Yavuz Sultan Selim'deyiz şu an. Farsça, Arapça, Tatarca bilen Yavuz Sultan Selim, dedesi Fatih gibi bilgiye önem vermişti. Sert bir mizacı vardı ve o dönem birine beddua etmek isteyen Yavuz'a sadrazam olursun inşallah derdi. Yani sert bir mizacı var ya. 8 yıllık saltanatında 7 sadrazam değiştirmişti. Dayanamamışlar. Padişahımızın hiddetine, disiplinine, ciddiyetine, ağırlığına.
Devlet yönetmek kolay değil. Kanuni Sultan Süleyman çok iyi giyinirdi ve zengin bir takı koleksiyonu vardı. Arapça, Farsça, Tatarca ve Çağatayca'yı öğrenmişti. Bakın arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? Hepsi çok iyi dil biliyor. Birçok dil biliyor. 3. Murat. Çok fazla çocuğu olduğu bilinen 3. Murat'ın bilinen 49 çocuğu olmuş. Ancak hiçbiri hayatta kalmamıştır. Hayır demeyi çok bilmeyen bir padişahmış kendisi. Saatlere de özel ilgiliymiş. Saatleri de çok severmiş. Saat seven arkadaşların yorumlarını bekliyoruz. Yani bir çıkıp diyebilir, ben de 3. Murat'ın torunu muyum acaba? Ben de saatleri çok seviyorum gibi bir söylemde bulunabilir. Ben öyle dedim çünkü gerçekten insan olmak istiyor. Yani bu padişahlarımızın derinlikleri o kadar geniş ki, ilmi, bilgisi, saltanatı o kadar geniş ki kahramanlıkları. Yani en ufağının bile, bu hakaret olarak kabul edilmesin, hepsini çok seviyorum. Torunu olmayı insan çok ister. Evet. 4. Murat. En sert padişahlardan biriydi. Satranç ve damayı bilir. Çok iyi oynardı. Koşu halindeki attan başka bir ata atlayabilecek kadar iyi bir biniciydi. Yani bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle iki yanlı, böyle iki yanlı bir araba var. Bir arabadan bir arabaya atlıyorsun. Evet. Çok farklı bir şey yani. Kim yapabilir? Hani o filmlerde görüyoruz ya, Terminator falan filmlerinde hani aa adam o arabadan o arabaya atladı ya falan diyoruz ya. <laughs> Yani bunu ta kaç asır önce 4. Murat zaten yapıyormuş. Arkadaşlar o kadar şaşıracak bir şey yok. Bence atalarımıza bakıp onlarla şaşıralım, onlarla gurur duyalım. Tabii o filmlere de bakıp şaşırmanın bir mahsuru yok ama kendi şeyimize bakmak daha önemli. 4. Mehmet. Avcı lakabının hakkını günde 20 saat at üzerinde geçirmesiyle vermiş bir padişahtır. 7 yaşında tahta geçip 39 yıl tahta kalmıştır. 20 saat at üzerinde. Yani ben şu bilgisayar başında 5 saat 6 saat zor geçiriyorum arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Gerçekten padişahlarımız takdire şayan, yani insan okumaya, anlatmaya, dinlemeye doyamıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ve videomuz buraya kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar sizlerden ricam lütfen videomuzu paylaşın. Daha çok kişilere ulaşalım. Hak ettiğimiz yere gelelim. Ve okuyan.adam. Videonun altında linki var. Instagram'ı takip edin diye, lütfen takip edin diye. Oradan linke tıklayıp sayfamıza da gelin. Orada da çok güzel paylaşımlar yapıyoruz. Orada da bilgilenelim, bilgilendirelim. Sizleri seviyorum. Ben Okuyan Adam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.